Mimarlık ve sanat tarihi birbirinden ayrılmaz bir bütün. Yani e, ne sanat tarihini mimariden ayrı düşünebilirsiniz, ne mimariyi sanat tarihten ayrı düşünebilirsiniz. Bir anıtsal yapıyı düşünün elinizde, e, restorasyonunu yapacaksınız. Muhakkak onun mimari detaylarına inmeniz şart. Onu da e, ancak sanat tarihiyle birlikte yapabilirsiniz. Ya da bir sivil mimarlık örneğinin aynı şekilde e, içindeki ahşap detaylarının dili, niteliği, dönemi, bunlar ancak sanat tarihiyle beraber birlikte çalışırsan, e, yani ekip oluşturarak çalışırsan o zaman bir bütünlüğü sağlamış olursunuz. Anlamlı olan da o zaten. Yani bu anıtsal yapılara ya da sivil mimarlık örneklerine e, bir sanat tarihçiyle paralel yürürsen, mimar ve sanat tarihçi birlikte çalışırsa o zaman yapıya yapılacak tüm müdahaleler, tüm kararlar doğru tanımlanır ve doğru onarım sağlanır. Bunu son derece önemsiyorum ben. Bir ekip birlikteliği oluşturmak gerekiyor. Yani sanat tarihiyle mimarlık o yüzden birbirinden ayrılmaz bir bütün diye nitelendiriyorum. Bir sivil mimarlık örneği yapının baş odasındayız. Tüm özelliklerini koruyan ahşap dolaplarını, nişlerini, tavanını, davlumbazını ve benzeri geleneksel tüm detaylarını yaşayan bir odadayız. Ama mesela modern mimariyi ya da günümüzde modern mimarinin gereği, günlük hayatta konfor koşullarının gerektirdiği o modernliği yaşatmazsak, eklemezsek bu yapıların kullanılabilirliği ve rantabıllığı azalıyor maalesef. Bu nedenle mesela şu sürprizi yapmak zorundayız. Bir içeri yaptığımızda günümüz konfor koşullarının gereği modern bir lavaboya ihtiyacımız var. Bu yapının nitelikli kullanılması için bu olmazsa olmaz şart. Ya da e, gusülhane olarak tanımlanan e, bir e, bölümün biraz modernleşmesi, biraz günümüz konfor koşullarına uyarlanması, elektrik ve benzeri tesisatın, su tesisatının çekilmesi, bugün bu e, Eski gusülhanede dökme suyla insanların ihtiyacını karşılaması çok mümkün değil. Bunu modernleştirmemiz, bu yapıları bizlerin ve gelecek neslin daha rahat yaşayabilmeleri için şart olarak görüyorum. Yani çok da gerekli görüyorum açıkçası. Bu yapıları modern mimariyle birleştirerek, entegre ederek e, güncellersek hem bunları gelecek koşul, kuşaklara daha doğru aktarmış oluruz, hem de bu yapıların ömürlerini uzatmış, e, gençlerde kültür varlığı bilincini oluşturmuş oluruz diye düşünüyorum. Restorasyon, e, yapının tüm özgün değerlerinin korunarak e, fonksiyonu gereği yeni kullanımlara uyarlanması, başarıyla uygulanması. Maalesef şimdi restorasyon adı altında tamamen yenilemeler çok tercih ediliyor. Dolayısıyla yapının taşıdığı o ahşabın ruhu yenileniyor, yapının ruhu yenileniyor, eski olan her şey yenileniyor. Bu tam anlamıyla başarılı bir restorasyon çalışmasıdır diyemeyiz ama bu yapıda başarılı bir restorasyon çalışması gerçekleştirilmiştir. E, yapının strüktürel anlamda çok zorlamasına rağmen e, başarılı bir restorasyon çalışması gerçekleştirilmiştir. Tüm özgün değerleri, dolapları, tavanları, kapıları, e, döşemesi, pek çok nitelikli ahşap e, elemanları e, korunmuştur uygulamada. Ancak küçük küçük tamirler, onarımlar, tamamlamalar, zorunlu tamamlamalar gerçekleştirilmiştir. Yani başarılı bir restorasyon demek benim için yapının tüm özgün değerlerini koruyarak zorunlu kalındığı takdirde yenilemelere gidilen bir restorasyon çalışmasına biz başarılı bir restorasyon çalışması diyebiliriz. Ve bu bina benim için çok manidar ve anlamlı. Alınması sürecinden tamamlanması sürecinde bilabedel danışmanlık yaptığım bir bina ve çok başarılı buluyorum. Nitelikli bir restorasyon ancak iyi malzeme kullanarak bilinçli ellerde ve bilinçli bir ustalarla yapılırsa çıkabiliyor. Antalya bölgesinde Turgut Cansever mimarımız, büyük mimarlarımızdan, onun adına düzenlenen bir yarışma var. Uluslararası bir yarışma. Bu yapı o yarışmadan ödül aldı. Bu da yapının restorasyon sürecinin ne kadar nitelikli ve anlamlı olduğunu, ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Dağlık bir alandayız. Doğada çok kolay temin ettiği malzeme, ana malzeme taş.
Sedir ormanlarıyla yoğun e, bilinen bir bölgedeyiz. Akseki ve İbradı. Dolayısıyla ana strüktür olarak ahşabı taşıyıcı olarak seçilen bir yapım tekniği geliştirmiş kendine. E, ahşabı her elli altmış santim arayla yatayda e, taşıyıcı olarak kullanmış ve duvar genişliği boyunca da düğme diye nitelendirilen ikinci, bakın şu gördüğünüz bağlayıcı üniteleri de e, bir e, hatıl olarak kullanmış ve kendine düğmeli ev diye halk arasında e, kullanılan, e, söylenen, bilinen bir yapım tekniği oluşturmuş. Bu neyi sağlıyor? Bunu harçlı da yapmış taşı, harçsız da yapmış. Yapının çok daha kolay hareket etmesini, depreme ve benzeri e, zemin hareketlerine daha dayanıklı kılmayı sağlamış ve dolayısıyla da doğadan çok kolay temin ettiği malzemeyi kullanarak yöreye özgü bir yapım tekniği oluşturmuş. Şu gördüğünüz ne yapmış? Usta gelmiş, iki hatıl örmüş. E, yetişmediği takdirde de bu düğme diye dışarı çıkıntı olarak bıraktığı e, ahşap hatılları, yataydaki ahşap hatılların üzerine basarak bir çeşit iskele vazifesi de görmüş ve bir bu yakım, bu yapım tekniğini profesyonelce uygulamış. Bu yörede çok kullanılan, genelde e, ahşaplarda sedir, katran ana malzeme olarak kullanılmış. E, taşı da doğadan temin ettiği moloz taş, e, mümkün olduğunca ana büyük e, taşları yüzeyde kullanmış, her iki yüzeyde, ortaya da taşçıların helikülük dediği küçük kırma minik parça taşları da araya dolgu malzemesi olarak kullanarak yapının ana taşıyıcı sistemini oluşturmuş, taş duvarını oluşturmuş. Bu sadece Türkiye'de başka bir bölgede rastlanmayan, sadece Akseki İbradı bölgesinde karşımıza çıkan, geleneksel konutlarda karşımıza çıkan bir yapım tekniğidir. Düğmeli ev yapım tekniği ve yapım tekniği de bu şekildedir.